Merhaba sevgili gençler. Cumhuriyet döneminde roman, hikaye konusuna yani anlatmaya bağlı edebi metinlere devam ediyoruz. İlk alt başlık olarak milli zevk ve anlayışı sürdüren romandan ve hikayeden bahsetmiştik. İkinci başlık olarak toplumcu gerçekçi yazarlardan bahsettik. Üçüncü olaraksa bireyin iç dünyasını esas alan yazarlara ve bu konuda yazılmış eserlere bakacağız. Öncelikle toplumcu gerçekçilerden farklı olarak arkadaşlar bu isimlerin E, toplumsal yönleriyle değil eserlerde olaylara psikolojik anlatımla baktığını dikkat çekelim. Olaylardan ve insanlardan hareketle bireyin iç dünyasını anlatıyorlar. Hatırlarsanız toplumcular ne yapıyordu? Bütün olaylara toplum gözüyle bakıp buradan bir fayda çıkarmaya çalışıyorlardı. Toplumu bir şekilde kendi fikirleri doğrultusunda yönlendirmeye çalışıyorlardı. Bu bağlamda da tezli romanlar yazmışlardı. Yani karşısındakini yönlendirmeye çalışan bir tezi, bir görüşü olan romanlar kaleme almışlardı. Şimdi baktığımızda ise burada artık toplumu yönlendirmekten ziyade toplumun o psikolojik durumunu, iç dünyasını anlatmaya çalışıyorlar. Bireyin yabancılaşmasını anlatıyorlar. Fakat bunu ekonomik yönden değil, hemen onun üzerini çiziyorum, ekonomik yönden değil, ruh durumu olarak analiz etmeye çalışıyorlar. Toplumcular hatırlarsanız ekonomik yönden geçim sıkıntılarından bahsediyorlardı. Burada kısacası şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Toplumcu romanda geçinemeyen bir adamın e, o işsizliği ve bunun toplumdaki etkileri, e, bunun devletle e, ve ülkeyle e, bağları tartışılırken bireyin iç dünyasında yine aynı durumda olan işsiz bir adamın içinde yaşadığı bunalımlar, içinde yaşadığı psikolojik tahliller öne çıkıyor. Yani toplumsal romana bu bağlamda baktığımızda daha olaya dönük bir eserken bireyci roman olaydan ziyade duruma yönelik bir anlayışta. Psikolojik roman kavramı tabi burada gelişiyor ve psikolojik öykü kavramı burada gelişiyor. Manevi olarak bireyin iç dönüşümlerine ve e, yeniden doğuşuna yöneliyor eserler. Olay örgüsüne bağlı merak unsuru ikinci planda. Yani olay örgüsü yok demiyorum, tabii ki var. Merak unsuru da daha arka planda kalmış. Burada önemli olan bireyin ruh hali ve iç çatışmalar psikolojik olarak verilmeye çalışılıyor. Eserlerde özellikle iç konuşma, bilinç akımı gibi teknikler kullanılıyor. İç konuşma, iç monolog diyoruz biz buna. Kişinin kendi kendine konuşması, o kafa sesi yani bir nevi. Ve bilinç akımı, bilinç akışı dediğimiz, şuur akışı dediğimiz bir teknik. Bu da bireyin yine zihnindeki o sayıklamalar aslında, bilincinde geçen şeyler. Evet, olay örgüsü genellikle arkadaşlar o gerçekliği vermek için kullanılmış dedik. Ve psikoloji, psikiyatri bilimlerindeki gelişimler de bu akımın gelişmesinde ve bu akım üzerinde etkili olmuş. Özellikle Sigmund Freud'un psikanaliz dediğimiz tekniği arkadaşlar hepinizin duyduğu bir teknik ve bu psikanalizin gelişimi bireyin iç dünyasını esas alan romanları da etkiliyor arkadaşlar. E, yine arkadaşlar bireyin iç dünyasındaki eserlerde E, biz geriye dönüş tekniğini de görüyoruz. Empati tekniğini de görüyoruz. Bunları da ekleyelim. E, bir de çağrışım kavramının çok e, dikkat çektiğini görüyoruz. Yani eserlerde dil biraz daha çağrışıma açık. Yani e, kelimeler sizde farklı hisler, farklı duygular uyandırabilir. Sanatsal yönü biraz daha güçlü olan eserler aslında. Bireyin iç dünyasını esas alan eserler. E, zaman dilimi çok belirgin değil. E, bunu ekleyelim ve Çehov tarzı hikayelerin daha e, popüler olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Burada Çehov tarzı hikayeler var. Çehov yani durum hikayesi dediğimiz, kesit hikayesi dediğimiz hikayeler var. Hemen sanatçılarla başlayalım. En önemli, en ünlü sanatçısı Peyami Safa. Hızlıca diğer sanatçılardan da bahsederek hatırlatayım arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar yine bu anlayışla eser veren bir sanatçı. Biz burada Tanpınar'dan bahsetmeyeceğiz tekrar. Çünkü saf şiirde zaten Tanpınar'la ilgili gerekli özellikleri verdik ama bunu hatırlayalım. Tarık Buğra'dan bahsedeceğiz. Ee, yine Abdülhak Şinasi Hisar e, hem bu anlayışla eser veren bir sanatçı hem de öğretici metinler yazdığı için föyümüz onu öğretici metinler konusunda e, almış. Mustafa Kutlu'dan bahsedeceğiz. Samiha Ayverdi'den bahsedeceğiz. E, bunlar bu anlayışa bağlı isimler. Ve Selim İleri tabi bu anlayışa bağlı fakat ondan da yine öğretici metinler konusunda bahsedeceğiz. Ee, arkadaşlar bazı kaynaklarda bazı sanatçıların farklı topluluklarda olduğunu göreceksiniz, görüyorsunuz ya da. Ve bu şundan kaynaklı. Mesela Selim İleri hem öğretici metin türünde yani deneme tarzında eser yazmış hem roman türünde eser yazmış. O yüzden ya romanın olduğu bir grupta yer alacak ya öğretici metinlerde yer alacak. Bu bakış açısına göre değişiyor. İkisi de doğrudur yani ikisinde de bir yanlışlık yok. Hemen Peyami Safa ile başlayalım. Arkadaşlar İstanbul'da doğuyor. Peyami Safa İstanbul'da doğmuş daha doğrusu. E, Servet-i Fünun sanatçılardan İsmail Safa'nın oğlu. Biliyorsunuz İsmail Safa e, Servet-i Fünun döneminde sürgüne gönderilmiş bir e, sanatçımızdı. Ve babası sürgünde hayatını kaybediyor arkadaşlar. Henüz iki yaşındayken babasını kaybediyor. Ve çocukluğunda bir ke- kemik veremine yakalanıyor. Yoksul bir çocukluk geçiriyor. Ve bu sebeple de öğrenimini bazı dönemlerde e, yarıda bırakmak zorunda kalıyor. Daha sonra kendi kendini yetiştiriyor. Fıkra, öykü, roman e, gibi pek çok alanda eser veren, Türkçeyi en iyi kullanan yazarlardan birisi. Bazı eserlerini para kaygısıyla yazıyor. Para kazanmak için yazıyor. Ve bunlar da annesinin adı e, Server Bedia'yı e, ve bundan esinlenerek Server Bedi takma adını kullanıyor. Mesela Cingöz Recai Polisiye dizi romanı bunlardan birisi. E, yazıldığı dönemin hemen ardından e, çok zaman geçti, geçmeden e, belki yirmi otuz sene sonra tabii e, bir filme çekiliyor Cingöz Recai ve günümüzde de yakın zamanda filmi yapıldı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Eserlerde yine olaya değil, olay arka planda ruh çözümlemelerine ağırlık veriyor. Psikolojik tahliller romanlarında öne çıkıyor.
E, ilk eserlerini de arkadaşlar yine kardeşi İlhami ile beraber yirminci Asır diye bir dergide veriyor. İlk eserinin adı yirminci Asır dergisine yazdığı Asrın Hikayeleri. Bu şekilde e, adını duyurmaya başlıyor Peyami Safa. Ve eserlerinde genellikle ansiklopedik bilgiler vermeyi de ihmal etmeyen bir isim. Hemen devam edelim. E, romanlarında arkadaşlar genelde iki ana çizgiden söz edebiliriz. Birincisi toplumsal bir çizgi, ikincisi ise bireysel çizgi. Biz niye onu burada işledik? Çünkü psikolojik tahliller bakımından e, başarılı bir isim Peyami Safa. Fakat romanlarda kesinlikle böyle toplumsal faydayı, sosyal faydayı e, gereksiz gören bir isim değil. Onun romanlarında yine de toplumla ilgili değerleri de mutlaka görüyoruz arkadaşlar. Genellikle zaten e, eserlerine baktığımızda e, gönül ilişkilerini anlatıyor, hastalıkları anlatıyor eserlerinde. Tartışmaları, ümitleri, acıları, sevinçleri, kararsızlıkları ve bunalımları anlatıyor. E, genellikle yine toplumdaki o doğu-batı çatışmasını, madde ruh çatışmasını anlatıyor ki genellikle ruhtan, yani maddeden değil de mistik anlayıştan yana olan bir isim. Ahlaki çöküntü, yine kuşaklar arasındaki ve sosyal bölgeler arasındaki çatışmaları anlatıyor. Böyle bir yazarımız Peyami Safa. Ee, yine biz küçük yaşta babasını kaybettiğini söylemiştik. Bir acısı daha var. Ee, oğlunu da e, askerdeyken kaybediyor ve bu acıya dayanamayarak hemen ardından kendisi de vefat ediyor. Peyami Safa hayatı zor geçmiş bir yazarımız. Hemen şöyle hızlıca eserlerine göz atmaya başlayalım arkadaşlar. Fatih Harbiye önemli romanlarından birisi arkadaşlar. Fatih Harbiye adlı romanında biz sosyalizm eğilimi duyduğu yılların etkisini görüyoruz. Fatih Harbiye'den bahsederken hemen buraya ekleyelim. Neydi Fatih Harbiye'de olay? Doğu'yla değil mi, Batı arasındaki o Doğu Batı'yı aslında sembolize ediyordu. Biraz sonra tekrar göreceğiz. Bir tereddütün romanı Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Yalnızız adlı eserleri de, yani bu eserleri de idealist felsefeyi benimsediği yılların ürünü. Yani anlayışı zaman içinde biraz değişmiş Peyami Safa'nın. Sözde Kızlar yine önemli eserlerinden birisi. dokuzuncu Hariciye Koğuşu arkadaşlar e, en önemli eseri desek yanlış olmaz. Şöyle diğer eserlerinin de altını çizelim hemen. dokuzuncu Hariciye Koğuşu arkadaşlar otobiyografik özellikler taşır. Hatta birçok kaynakta edebiyatımızda ilk otobiyografik roman olarak geçiyor dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Fatih Harbiye yine önemli bir romanı dedik.
Romanlarının teknik yönden güçlü olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Gün Doğuyor adında bir tiyatro denemesi var. Bu çok önemli değil. Bir de Kimdir Nedir serisi. Arkadaşlar bu da yine önemli diyebileceğimiz bir eser serisi. Genellikle Kurtuluş Savaşı büyüklerin hayatını anlattığı biyografik yapıtlar bunlar. sekiz kitaptan oluşuyor ve araştırma yazıları bu yönüyle de önemli eserleri. Şimdi kısaca hikayelerinin, romanlarının detaylarına bakmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, ben öncelikle en önemli, en önemli, en ünlü romanı diyebileceğimiz dokuzuncu Harbiye Koğuşu'yla bak-, başlamak istiyorum. Otobiyografik olduğunu söylemiştik. Kendisi küçük yaşta e, hastaydı ve burada da küçük yaşta hasta olan bir çocuğu anlatıyor. E, ve bu çocuğun hastanede dokuzuncu Harbiye Koğuşu'ndaki koğuş hastane koğuşu arkadaşlar. Hapishane koğuşu değil. E, yalnız ve hasta bir çocuğun yaşadığı sıkıntıları, acıları ve Nüzhet'e duyduğu çocukça aşkı ve kıskançlığı anlatıyor. E, on beş yaşında bir çocuk ve bacaklarından birini yedi yaşından beri e, acıyla yaşıyor. Hastaneye gidiyor ve hastanede Kerem kemik veremi teşhisi konuyor. E, eserin önemli karakterlerini hızlıca aktaralım. Nüzhet, Ragıp Bey e, ve Erenköy'deki Paşa. Bunlar eserin önemli kahramanları arkadaşlar. dokuzuncu Harbiye Koğuşu'nun. Bir diğer e, ünlü eserine bakalım hemen. Fatih Harbiye. Bir diğer ünlü eseri arkadaşlar. Evet, Fatih Harbiye yine e, dizisi, filmi yapılan popüler eserlerden birisi. Fatih Harbiye'de de arkadaşlar Neriman adlı bir e, genç kızımız var. Bir de Şinasi ile Macit adında iki tane e, genç delikanlımız var. Burada aslında Fatih ve Harbiye'nin birer sembol olduğunu söyleyelim. Fatih e, gelenekseli, doğuyu, eski anlayışı, Harbiye ise biraz daha modern dediğimiz batı anlayışını simgeliyor. Fatih biraz daha e, mistik, Harbiye biraz daha materyalist bir anlayışla e, sembolize edilmiş diyebiliriz. Bunlarla beraber aslında Neriman'ın e, aşık olduğu ya da sevdiği iki şahıstan Şinasi e, Fatih'i simgelerken Macit de Harbiye'yi simgeliyor arkadaşlar. Şinasi Fatih, Macit de Harbiye'yi simgeliyor. Ve eserde Fatih semti, Darül Elhan e, ve Konağın Doğu'yu, Maksim Beyoğlu ve Pera Palası'nda Batı'yı temsil ettiğini tekrar söyleyelim. Bir diğer önemli eser arkadaşlar Bir Tereddüt'ün romanı. E, adından belli zaten, Bir Tereddüt'ün romanı okurken sizi böyle psikolojik olarak derin e, yerlere götüren bir eser. E, Bir Tereddüt'ün romanında ana karakterimiz tabi yazar ve yazarla beraber Mualla ve Vildan. Yazar Mualla ve Vildan arasında bir aşkta kalır ve e, bu kararsızlığı anlatıyor bu eser, adından da belli. Bir diğer önemli eserimiz Matmazel Noralya'nın Koltuğu arkadaşlar. Mistik içerikli bir eser bu da.
E, psikolojik ve sosyolojik tahlilleri olan bir e, roman. Yine mistik ruhçu dünya görüşünü savunduğunu söyleyelim. Doktor Ferit kahramanımız var burada, karakterimiz var. Doğaüstü olaylara kendince çözüm bulmaya çalışıyor ve bu yüzden de tereddüte düşerek e, materyalist e, hale geçen bir genç. Fakat daha sonra e, adada Matmazel Noralya'nın evine geçiyor ve orada Matmazel Noralya'nın e, defterini okumaya başlıyor. Böylece materyalistten mistik görüşe doğru kaymaya başlıyor. Matmazel Noralya'nın Koltuğu adlı eserde Doktor Ferit karakterimiz, kahramanımız diyelim daha doğrusu. Yine bir diğer önemli eseri Sözde Kızlar arkadaşlar. Burada e, mütareke yılları, Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki ve o yılların o ahlaki bozukluklarını adından da belli. Sözde Kızlar adı da e, bu durumu veriyor. Ahlaki bozuklukları, kokuşmuşlukları veriyor. E, Mebrure, Behiç, Nafi Bey, e, Nafi Bey'in de karısı ve kızı eserin karakterleri. Mebrure ile Behiç'i unutmayalım. Yine Biz İnsanlar'da da biz Kurtuluş Savaşı yıllarını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer ünlü eseri. Yalnızız yine Peyami Safa'nın ünlü eserlerinden birisi. Burada da ma- e, manevi değerlerden uzaklaşan ve materyalizme bağlanan, e, bu yüzden de yalnızlaşıp bunalıma giren e, ve toplumla ters düşen Feriha, Meral, Selmi'nin e, sosyal ve e, biyolojik e, ne diyelim çelişkilerini veriyor aslında burada. Psikolojik bir eser Yalnızız. Feriha, Meral ve Selmi'nin ana karakterlerimiz. Ee, yine Canan arkadaşlar bir diğer ünlü eseri. Peyami Safa'nın hemen hemen bütün eserleri önemli bu arada. Yani önemsizdir diyemiyoruz. Ben detay gereken eserleriyle ilgili kısa kısa detaylar vermeye çalıştım. Hikayeleri var arkadaşlar. En önemlisinin Cingöz Recai olduğunu hatırlatalım. Yine burada romanlar arasında şu an hala gözüme çarpmadı, göremedim ama Cumba'dan Rumba'ya diye de ünlü bir romanı var yine Peyami Safa'nın. Farklı deneme ve inceleme yazılarının olduğunu zaten söylemiştik. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Size bir yirmi otuz saniye süre vereyim. Siz de bakın lütfen. Evet, boş bırakılan yer hangisi getirilmelidir diye soruyor. Evet arkadaşlar, Doktor Ferit karakterini görüyoruz. Doktor Ferit zaten Matmazel Noralya'nın Koltuğu adlı eserdeki karakterimiz, kahramanımızdı. O yüzden cevabımız Bursa olmalı. Evet, Samiha Ayverdi arkadaşlar. Ee, önemli bir kadın yazarımız. Mutasavvıflardan çok etkileniyor. Onunla ilgili anahtar kelimemiz e, mutasavvıflar ve tasavvuf olsun. Samiha Ayverdi deyince aklımıza bunlar gelsin. Manevi aşk gelsin aklımıza. Türk toplumundaki medeniyet değişimlerini, sonuçlarını özellikle aile ve ahlak yapısında meydana gelen çöküşü anlatıyor eserlerinde. Tasavvuf açısından e, olaylara bakması yönüyle diğer sanatçılardan ayrılıyor.
bin dokuz yüz kırk altı yılından sonra fikri, içtimai yani sosyal ve tarihi eserlere ağırlık vermeye başlıyor arkadaşlar. Eserlerine bakmadan önce ben tasavvufla ilgili bağlantısını çok kısa aktarayım size. Kendisi Türk Kadınları Kültür Derneği ve Kubbealtı Akademisi'nin kurucu üyesi. Aynı zamanda Rufailik Tarikatı'nın da bir mensubu, bir tarikat mensubu. O yüzden tasavvufa böyle özel bir ilgi duyuyor. Bununla beraber İstanbul'u özellikle konu edinen roman ve incelemeleriyle dikkat çekiyor. Eserlerinde genellikle o ruh dünyasını aydınlatan bir mürşit ya da bir dost buluyor. Yine o tarikat anlayışını görebiliyoruz ve eserlerinin tezli roman sayılabileceğini hatırlatalım. Hemen eserlerine bakmaya başlayalım. Aşk Budur arkadaşlar ilk romanı. İlk romanı Aşk Budur. Hemen ardından bir diğer romanı Mesih Paşa İmamı. Evet, bu ünlü bir eser arkadaşlar. E, Mesih Paşa İmamı'nda imam olduğu halde bu e, İslam ruhundan kopan, sevgiden yoksun e, kaba bir babayı ve onun e, manevi değerlerini kaybeden çocuklarını anlatıyor arkadaşlar. Mesih Paşa İmamı bu yönüyle önemli bir eser. E, belki en önemli eseri, evet, belki de en önemli eseri dedik, İbrahim Efendi Konağı. Burada anı olarak almış ama İbrahim Efendi Konağı pek çok kaynakta da e, roman olarak geçer arkadaşlar. Anı roman tarzında bir eser aslında İbrahim Efendi Konağı. Bu çok önemli bir eser. Bunu unutmayalım. E, peki neyi anlatır İbrahim Efendi Konağı? Osmanlı Devleti'nin e, ve bir konağın yıkılışını, e, ikisini aynı bağlamda konu alan bir roman. Baş kahramanımız İbrahim Efendi ve e, lüks içinde ailesinden kalmış bir konakta yaşıyor. Konakta çok canlı bir hayat var ve İbrahim Efendi'nin ölümüyle beraber bu hayat sona eriyor. Konak Kahya'nın eline geçiyor. Ve İbrahim Efendi'nin kızları ortada kalıyor konak Kahya'nın eline geçince ve romanın diğer kahramanlarında baktığımızda zengin olma hırsı gösteren damat Salih Bey'i görüyoruz. Yine e, damat Yusuf Bey'i görüyoruz. Şevkiye Hanım'ı ve Zaim Bey'i görüyoruz. Zaim Bey Kahya zaten. İbrahim Efendi Konağı bu lüksün sonunda aslında bir dramı anlatıyor diyebiliriz. Bu yüzden önemli bir eser. Yine bazı romanlarında arkadaşlar otobiyografik etkilerin olduğunu e, söyleyebiliriz. E, mesela Yolcu Nereye Gidiyorsun? E, otobiyografik etkilerin olduğu bir eser aslında. Yine Yaşayan Ölü'de de biz bunu görüyoruz. Diğer eserleri Batmayan Gün, Ateş Ağacı, İnsan ve Şeytan, Son Menzil. Bunlar da ünlü romanları. Mabetten Bir Gece Hikayesi ünlü arkadaşlar. Mensur şiirleri var, anıları var ve e, araştırma, inceleme, kültür, medeniyet tarihi türünde de eserleri var Samiha Ayverdi'nin. Mustafa Kutlu ile devam ediyoruz. Mustafa Kutlu yine e, günümüzde de popüler olan e, ve yaşayan yazarlarımızdan birisi. Türk Dili ve Edebiyatı mezunu kendisi.
E, sadece hikaye türünde eser veren ender sanatçılardan birisi. Aynı zamanda da ressam arkadaşlar. Resimle de uğraşıyor Mustafa Kutlu. Hikayelerinde genellikle Anadolu'nun acılarını, cahil ve perişan halkı, e, asırlarca aydınların söylemleri ve çeşitli politikalarla geri bırakılmış insanımızın yaşamını anlatıyor. Fakat neden toplumcu değil? E, çünkü o olaylara toplumsal açıdan değil, daha çok bunun psikolojik etkileri açısından, birey açısından bakıyor. O yüzden biz burada onu ele alıyoruz. Hikayelerinde Anadolu ve Doğu Anadolu insanının konuşmalarını, şive taklitlerini başarıyla kullanıyor. Naturalizm akımında gördüğümüz bir özellikti bu. Yabancılaşmanın karşısında olmuş bir isim ve kendi tarihimize, öz değerlerimize önem veren bir isim arkadaşlar Mustafa Kutlu. En önemli özelliği hikayelerin hem müstakil, yani tek başına bir hikaye özelliği taşıması, hem de bir araya geldiklerinde bir bütün oluşturmaları. E, bu tekniği Kur'an-ı Kerim'deki kıssa geleneğinden aldığını söylüyor Mustafa Kutlu. Yani onun hikayelerinin her birisi birer ayrı hikaye, fakat bir araya geldiklerinde bir bütün oluşturabiliyorlar. E, bu tekniği açısından da edebiyatımızda yenilik oluşturan bir isim Mustafa Kutlu. Yine eserlerinde İslam inancı dikkat çekiyor. Din ve tasavvufun yozlaştığını ifade ediyor. İslam inancı ile beraber arkadaşlar cennet, cehennem, iman, ahiret gibi kavramların eserlerinde sıklıkla geçtiğini hatırlatalım. E, az söz çok mana anlayışıyla yoğun bir e, anlatımı var. Alışılmamış cümle yapısıyla da başarılı bir üslubu var. İmgesel bir söyleyişi var. Yani yer yer kapalı e, bir anlayışı görüyoruz eserlerinde. Kelime tasarrufuna e, önem vererek eylemleri diyaloglara yüklediğini görüyoruz. Bununla beraber arkadaşlar bu çok önemli bir madde, uzun hikaye dediğimiz, uzun hikaye adı verilen bir aslında hikaye çeşidi ortaya atıyor, ortaya çıkarıyor Mustafa Kutlu. Bizim bildiğimiz o üç beş on sayfalık hikayeler yerine yüz sayfayı geçen hikayeler yazıyor. Peki bunlar neden roman değil hikaye hala? Çünkü romandaki o e, karakter sayısı, olay miktarı bunlarda yok. Bunlar daha böyle psikolojik tahlillere dayanan e, ve betimlemelere dayanan eserler. Hemen hızlıca eserlerine bakalım öyleyse neler var önemli eserleri olarak. Evet, Ortadaki Adam arkadaşlar ünlü eserlerinden birisi. Gönül İşi ünlü eserlerinden birisi. E, Yokuşa Akan Sular, Yoksulluk İçimizde, Ya Tahammül Ya Sefer, bunlar yine ünlü eserleri. E, bu arada Yoksulluk İçimizde ile Ya Tahammül Ya Sefer'in ödüllü eserleri olduğunu hatırlatalım. E, yine eserlerinden arkadaşlar Kapıları Açmak adlı eseri, evet, şu an burada göremiyorum. Kapıları Açmak adlı eseri birçoğunuzun da geçtiğimiz yıllarda okuduğunuz bir eserdi. Bizim okuma listelerimizde vardı. E, Türkiye'nin panoraması diyeceğimiz e, köyden şehre göç edenlerin sorunlarını ve şehirden köye dönen bir e, hikaye aslında. Şehirden köye yapılan bir e, göçün hikayesini anlatıyor. Kapıları Açmak ünlü bir eser. E, benim de sevdiğim bir kitabıydı Mustafa Kutlu'nun.
E, bunlarla beraber yine arkadaşlar e, Hüzün ve Tesadüf ünlü eserlerinden birisi. Uzun Hikaye belki de e, yazarın en önemli romanı Uzun Hikaye. Uzun Hikaye en önemli romanı diyorum. Özür dilerim. <laughs> Hikayesi diyecektim. E, roman gibi arkadaşlar. Çok uzun bir eser. O yüzden roman dedim. E, filmi de yapıldı yakın zamanda Uzun Hikaye'nin. Uzun Hikaye'de ana karakterimiz Ali'ydi arkadaşlar. Diğer karakterimiz de Münire'ydi. E, bu böyledir bir diğer eseri. Sır yine bir diğer önemli eseri, hikayeleri. Bunların hepsi hikaye arkadaşlar bu arada. Mavi Kuş, Mavi Kuş e, eseri okuyanlar varsa Mavi Kuş'un bir otobüs olduğunu hatırlayacaklardır. Beyhude Ömrüm yine bir diğer hikayesi. Mustafa Kutlu hikaye türünde edebiyatımızın en en önemli isimlerinden birisi arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, e, çeşitli denemeleri var, çeşitli incelemeleri var. Hatta Yıldız Tozu diye de bir çocuk kitabı çıkardığını hatırlıyorum. Tarık Buğra ile devam edelim. Yine bireyin iç dünyasını esas alan bir diğer önemli sanatçımız Tarık Buğra arkadaşlar. Tarık Buğra'nın Oğlumuz hikayesi ilk adını duyurduğu eserdir. Bu yönüyle önemli. E, kasaba yaşantısını orta sınıf insanı anlatıyor. Yine klasik konular, aşk, yalnızlık, uyumsuzluk gibi temaları işliyor. Yine olay örgüsünden çok, olay örgüsü çok fazla yok. Olay örgüsünden çok iç gerçekliğe ağırlık veriyor. Siyah Kehribar adlı eseriyle de romana geçiyor arkadaşlar. E, Kurtuluş Savaşı'nı bir kasabadan anlatıldığı Küçük Ağa adlı eseri önemli ve resmi tarih anlayışının dışına çıkan bir yorumla e, kaleme alınmış Küçük Ağa ve devamı var. Küçük Ağa Ankara'da adlı eseri var. E, bunların e, özetlerinden kısaca bahsedeceğim. Bir diğer önemli eseri Firavun İmanı. Bir diğer önemli eseri Dönemeç'te, e, Gençliğim Eyvah, Yağmur Beklerken gibi romanları da ünlü eserleri. bin dokuz yüz doksan birde Devlet Sanatçısı unvanını alıyor. İbiş'in Rüyası bir diğer ünlü eseri arkadaşlar. Burada orta oyuncusu Naşit Özcan'ın hayatını anlatıyor ki bu Adile Naşit'in de e, babasıdır Naşit Özcan. E, tiyatro konulu bir eseri aslında İbiş'in Rüyası. Hemen eserlerini, önce hikayelerine hızlıca isimlerine bakalım. Oğlumuz, Yarın diye e, bir şey yoktur, İki Uyku Arasında ve hikayeler. Özellikle bu ikisi çok dikkat çekiyor. Çeşitli tiyatroları var. E, gezi yazıları var, fıkra ve denemeleri var. Ve bizim için en önemli olanları tiyatrolar arkadaşlar. Şey, özür dilerim, romanları. Ee, Siyah Kehribar'da arkadaşlar bir Türk gencinin e, Roma'ya doktora yapmaya gitmesi ve burada Siyah Kehribar adındaki e, bir barda tanıştığı insanlarla konuşmasını ve buradan işte diktatör rejiminin özgür insan üzerindeki etkilerini anlattığı bir eser Siyah Kehribar. Ee, yine psikolojiye dayanan bir eseri ve o dönem çok tartışılmış da bir eser Siyah Kehribar adlı eseri Mussolini'nin İtalya'sını anlatıyor.
E, Küçük Ağa zaten hepinizin malumu çok önemli bir roman e, serisi. İki eserden oluşuyor. Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Burada Anadolu'yu Anadolu işgaline karşı direnen Kuvayi Milliye Hareketi'ni anlatıyor. İstanbul Medresesi'nde yaptığı coşkulu vaazlarla tanınan Mehmet Raşit Efendi'yi padişahın e, otoritesini tanımayan Kuvayi Milliye'ye karşı gönderiyorlar. Yani Mehmet Raşit Efendi Kuvayi Milliye'ye karşı görevlendiriliyor İstanbul hükümeti tarafından ve oraya gittiğinde İstanbullu Hoca diye anılıyor arkadaşlar Anadolu'da. E, daha sonradan da Emine ile evleniyor İstanbullu Hoca. E, Haydar Bey'e karşı çıkıyor. Kuvayi Milliye önderlerinden Haydar Bey'e karşı çıkıyor. Fakat zamanla e, olayların aslında kendi bildiği gibi olmadığını görüp e, Kuvayi Milliye saflarına katılıyor. Küçük Ağa İstanbullu Hoca yani Mehmet Raşit Efendi. E, üç isim, üç lakap ve isim kullanılıyor. Küçük Ağa, İstanbul Hoca, Mehmet Raşit Efendi. Diğer kahramanlarımız Emine, Haydar Bey, e, Çerkez Ethem, Tevfik Bey, Çolak Salih, bunlar eserin diğer kahramanları arkadaşlar. Küçük Ağa ile ilgili. Küçük Ağa Ankara'da zaten bunun devamı. E, bir diğer ünlü eseri Osmancık arkadaşlar. Önemli bir eser. Burada da Osman Bey yani Osmancık e, üzerinden, tabi beraberinde Malhun Hatun, Osman Bey'in eşi ve Şeyh Edebalı üzerinden e, Osmanlı'nın kuruluşunu anlatıyor. Önemli bir eser. E, İbiş'in Rüyası az önce bahsetmiştik. Naşit Özcan üzerinden e, Osmanlı'nın son dönemlerini ve o tiyatrodaki gelişimleri anlatıyor aslında. E, İbiş'in Rüyası adlı eser. Eserde bir paşanın oğlu olan e, Nahit'in küçüklüğünde tiyatroya merak salması e, ve sonra tiyatrocu olmak için evden kaçması, karısı Vediye ve Hat- sevgilisi Hatice ile olan serüveni anlatılıyor İbiş'in Rüyası'nda. E, Firavun İmanı adlı eserinde mekanımız Tokat arkadaşlar. Tokat'ın Zile ilçesinde e, Sakarya Savaşı öncesini ve sonrasını anlatıyor bu eserde. Dönemeç'te ana karakterimizin adı Doktor Şerif ve Handan. E, Gençliğim Eyvah, e, Yağmur Beklerken diğer eserleri. E, Tarık Buğra'da ve Peyami Safa'da biraz fazla kaldık. Önemli isimler arkadaşlar. E, böylece e, bireyin iç dünyasını esas alan e, eserlerden ve yazarlardan bahsetmiş olduk. Toplumcularla farklarını aklımızda sıralayalım arkadaşlar. Bu şekilde öğrenmemiz daha kolay olur. Bireyin iç dünyası eserlere psikolojik yönden yaklaşıyor. Toplumcularsa daha ideolojik ve e, toplum açısından yaklaşıyorlar. Bireyin iç dünyasında e, hikaye olarak Çehov tarzını görüyoruz. Toplumcularda ise genel olarak e, olay hikayesi daha yaygın. Böylece bitirmiş olduk bireyin iç dünyasında. Bir sonraki dersimizde e, modern hikaye, modern romanla devam edeceğiz. Hoşça kalın.